Merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta sonunda köyümüze, kulübemize, tarlamıza geldik. Gördüğünüz gibi biraz karamsar bir hava var. Komşumun bahçesine petekler konmuş. Burada su depomuz dolu. Hava dediğim gibi çok karamsar. Doğa çok güzel. Velhasıl kulübemiz bizi bekliyor. Heyecanla ona doğru ilerliyorum. Tarlamızda ne olmuş, değişimler neler merak ediyorum. Ağaçlarımız yeşil. Maşallah cevizlerimiz. Burada fındık, fındık, ceviz. Bu hurma, ceviz, fındık. Burada kokulu üzümümüz var sağ tarafta. Solda elma. Yine ceviz. Armut. Yine armut karşılıklı olarak diktik. Burada Trabzon hurması. Trabzon hurması yine peşinde. Burada Antep karası üzümümüz. Evet. Burada elmamız. Aşağıda erik. Yine karşısında elma, erik. Bakalım neyimiz var burada. Kabağımız boylanmış. Yan tarafında çileklerimiz bayağı yayılmış. Ve şurada gizli bir hazine. Olsa çok güzel. Onu, onu koparıp yiyeceğiz. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. Burada da kokulu üzümümüz. Patateslerimiz olgunlaşıyor. Mısır, fasulyeler. En çok merak ettiğim fasulyelerdi. Bu aşağıya doğru sarmış. Şöyle yukarıya. Şöyle yukarıya sardıracağım. Sardıramadım ama onu iple iple sonra bağlarım.
Bu şekilde fasulyeler çiçeklenmişler. Yer yer küçük küçük fasulyeler. Burada daha büyük fasulyelerimiz var. Yine hakeza şu arada da var. Şurada. Altta. Evet, bahçemiz oluyor. Burada uzun yıllar ekilmemiş bir topraktı. Gördüğünüz gibi diplerine talaş ve tavuk gübresi koydum. Mısırlar yavaş da olsa gelişiyor. Burada da yine fasulyeler bayağı çiçekli. Gül zeytini. Bu meyveyi araştırmanızı ısrarla tavsiye ederim. Burada mısırımız kırılmamış ama devrilmiş. Biz buna destek yapalım. Heh. Bu arada domatesimiz boylanmış. Burada da domates yine herkese iyi durumda. Mısır, salatalıklar boylanmaya başladı artık. Burada da yine kokulu Trabzon üzümümüz. Fasulyeler kenarlarda. Onlar da keyifli. Yağmur, sabah yağan yağmur ki gece de yağmıştır sanırım. İyi geldi. Burada da salatalıklarımız. Bunlar biraz havanın soğuğuna bağlı olarak, benim de erken dikme, erken ekmeme bağlı olarak biraz geç çıkmışlar. Ama olsun. Burada minik salatalıklarımız olmaya başlamış. Burada çiçekli vaziyette salatalıklar. <laughs> bu, bu fasulye şu anda ee, benim boyum bir yetmiş iki metre boyuna ulaştı. Halihazırda bir şey vermedi ama çok güzel görünüyor. Görüntü bile yeter. Bunları yaklaşık on gün önce ya da bir hafta önce toprağa koydum. Fasulyeler hemen boylanmaya başladılar. Harika bir yeni fasulye bahçemiz. Bir fasulye bitecek. İnşallah diğerine başlayacağız devamında. Şu aşağıya doğru yine bahçeyi göreyim. Ne olmuş, ne gitmiş. Burada karaymış. Velhasıl bu kızılcığımız, ayvamız.
Burada da nar. Burada fasulyeler. Bunlara sırık yapacağım bu hafta. Yeni yeni çıkanlar da var. Bunlara sırık yapacağım. Biberler. Bunlar boylanmıyor. Enteresan. Muhtemelen aşağıya doğru kök salamıyorlar. Mısırın bu arada bu en büyük mısır bu oldu. Bayağı boylandı. Ee, biberler canlı. Fasulyeler çıktı. Burada kabak uzamaya başladı. Karpuz hakeza yine kendini gösteriyor. Burada incirimiz. Evet, ilk görüntü olarak bahçemizin hali böyle. Ormanımız, çayırlığımız, kelebekler. Onlarca, yüzlerce kelebek. Abartmadan söylüyorum. Emin olun her tarafta uçuşuyorlar. Bu kamera kaydında küçük olduğu için yeterince görülmüyor olabilir ama çıplak gözle bir şenlik var burada. Kelebek şenliği. Evet, doğamız böyle, köyümüz böyle. Şu an itibariyle geldik ve çalışmaya başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sevgiler.